İlk kaza Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde meydana geldi. Elektrik direğine çarpan otomobilin motoru yerinden çıkarak yola savruldu. Alınan bilgiye göre Değirmendere Mahallesi Atatürk Bulvarı'nda Ömer Aydın idaresindeki otomobilin direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle yol kenarında bulunan elektrik direğine çarptı. Metrelerce sürüklenerek duran otomobilin motoru yerinden çıkarak yola savruldu. Kazada yaralanan sürücü 112 sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Sakarya Elektrik Dağıtımı AŞ ekipleri kazada hasar gören direğin tamiri için çalışma başlattı. Bir diğer kaza ise sabah saatlerinde Ankara'da meydana geldi. Çankaya Doğukent Caddesi'nden Turan Güneş Bulvarı istikametine giden Muhammed Kesekler yönetimindeki Mamak Ulus hattında çalışan dolmuş, Oran Kızılay yol ayrımında alt geçit girişindeki yön levhası direğine çarptı. Kazada araçta sıkışan genç sürücünün hayatını kaybettiği belirlenirken yanında bulunan Yunus Emre Şimşek itfaiye ekiplerince yaralı olarak kurtarıldı. 112 acil servis ekiplerince ilk müdahalesi yapılan Şimşek ambulansla Ankara Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Dolmuştan güçlükle çıkarılan Kesekler'in cansız bedeni ise cenaze aracıyla Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kaza nedeniyle Doğukent Caddesi'nin Gazi Osman Paşa Kızılay yol ayrımı yaklaşık 3 saat ulaşıma kapandı. Adana'da ise şarampole yuvarlanan otomobildeki bir kişi yaralandı. Merkez Çukurova ilçesi Yaşar Kemal Bulvarı'nda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri yaralı olarak otomobilden çıkarılan sürücünün ilk müdahalesini ambulansta yaptı. Yaralı sürücü Seyhan Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı.